Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Süper Ender şeyi açtık. Bugün yeni, ben yeni karakter kazanmıştım. Şu an yeni öğrendiniz. Gördüğünüz gibi bayıldım. Baya güzel. Ha, kostümü de vardı. Şimdi Amber'ı açıyoruz gördüğünüz gibi. Mutluyum Amber'ı açtığım için tabii. Güzel bir şey. Güzel bir şey yani. Amber'ı açmamız. Kuzenim de kuzenim Kıvanç diye biri var. Onunla bundan var. Bu arada ama ne? Daha bir şey yok gibi görünüyor. Bizim o böyle elmasımız yetmiyor zaten. Şimdi bu Hank karakterini size bir göstermek istiyorum. Yani bu Hank karakteri yani mümkün olduğunca güzel bir karakter yani. Çok açmıyor da balonu çıkartıyor. Dev gibi olunca balonu. Mesela bu kadar olunca çok iyi. Ama internetim rahat çekmiyor gibi yani. Aslında o kadar çok uzun süre durmuyor. Bırakmak gerek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam öldürüyoruz. Piper şans ve yendik. Güzel bir tur oldu. Hank karakteri de böyle. Güzel bir karakter. Bir de şuradan kırk beş karakter oldum. Şunlar seviyede. Bakın arkadaşlar, bunlar karakterim. Yok, karakterlerim Hank burada. Bakın bu Hank. Bu Hank arkadaşlar. Hank dediğimiz bu. elli beş şeye de elmasımız yetmiyor. Şunu da alalım. Ama yine de. Bunu beğendim. Biraz bekleyeceğiz.
Açılır şimdi. Bir de Brawl Stars oynamayanlar varsa oynamanızı tercih ederim. Güzel bir oyun. Bakın geldi bile bu. Savaşlı diyebilirsiniz ama yani ben seviyorum. Güzel bir oyun yani. Kuzenlerim oynuyor. Kuzenimin abisi oynuyor, ablası oynuyor. Oynuyorlar yani bayağı. Güzel bir oyun Brawl Stars. Ve bunu açıyorum. Açtım. Karetta Spike. Burada kafası stick. Karetta Spike diyelim. Evet.
Calm down, everyone.
Ya da arkadaşlar şimdi benim arkadaşlarım falan var. Bu kuzenim Enes. Y S'ler ağlar, G S'ler alan, ağlar kuzenim. Eylül'de kuzenimin ablası. Onlarla da biraz oynayayım dedim sizle. Sizi gördüm. Sizi görsünler diyecektim. Siz, siz onları görün diye. İyi Brawl Stars oynuyorlar. G S'ler ağlar yani Enes diyeceğim G S'ler ağlara. Eylül'de de Eylül abla diyeceğim. Eylül abla diyeceğim. Abla. Ama yani şey G S'ler ağlar Enes diyeceğim, anlayın. Anlarsınız yani. Ama öldüm maalesef. Yenildik. Değil mi? Knockout at. Knockout. Spike etkinliği.
I could do this if I wanted to.
Spike etkinliği açsın dedim de. Bu tur Colt'la oynayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tura giriyoruz.
Oh. Yeniyoruz arkadaşlar. Brock. Brock var. Brock da kendisini öldürtüyor zaten. Çarpı koydu. Arkadaşlar. Ben şunun üstüne tik koyacaktım da. Arkadaşlar şimdi koltuğu öldürdü Ela. Evet. Kaze kaldı. Kaze de iyi oynuyormuş arkadaşlar. Ama bu bizi buraya getirmeye çalışmış. Zeki. Ve biraz internetim kasıyor. Ondan dolayı özür dilerim öncelikle. Ben de öldüm. Enes kaldı. M G level'lar kaldı. On level'dan doğdu. O da öldü şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan şey gelmesi gerek. Evet, on dört geldi. bin altın. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Sizleri seviyorum. Deli Ekip YouTube kanalını izlemeyi de unutmayın. Bay bay.